İran'ın 44 gün süren Karabağ Savaşı ve sonrasında Azerbaycan'a karşı saldırgan politikası, terör saldırıları ve askeri tatbikatlarını artırması iki ülke arasında bir savaşın olacağı yönünde beklentiyi yükseltirken, İran'ın Azerbaycan ve Türkiye karşısında pek şansının olmadığı kaydedildi. Emekli Kurmay Albay Ünal Atabay, İran ordusunun füze ve İHA modelinin iyi eğitimli Azerbaycan ve Türk ordusunu etkileyemeyeceğini belirtti. Türkiye ve Azerbaycan bölgede barışın tesisi için önemli adımlar attığını, Tahran'ın bunu bir tehdit olarak gördüğünü ama İran'ın yanıldığını ifade eden Atabay, komşu ülkenin tehdit ve komplolarının önüne geçilmediği takdirde gerilim dinamiklerinin daha da artabileceğini ifade etti. Atabay, İran, Türkiye, Azerbaycan ve İsrail ilişkilerinden endişeli. Önerilen üçlü ittifaka bile karşı çıkıyor. İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra İran'ın Ermenistan ile ilişkileri daha da güçlenmiş ve Azerbaycan'ın düşmanının bağı kesilmiştir. Aslında böyle bir davranışa gerek yoktu. Çünkü Bakü, bölgede barış ve dostluğun savunucusudur. İkinci Karabağ Savaşı, Güney Kafkasya'ya barış getirdiği için önemli kabul edilmelidir. Ne yazık ki İran tarafı bunun farkında değil dedi. İran'ın toprak bütünlüğünü bahane ederek saldırgan tavırlar sergilediğini söyleyen Atabay, Azerbaycan'ın komşu ülkelere karşı her zaman dürüst bir tavır sergilediğini vurguladı. Atabay, Azerbaycan, İran'ın bağımsızlığını tehdit eden bir ülke değil. O sadece Güney Azerbaycan'da yaşayan 40 milyon vatandaşının haklarına Birleşmiş Milletler yasaları ve uluslararası hukuk uyarınca saygı gösterilmesini istiyor. Bu hakları savunmak, iç işlerine karışmak anlamına gelmemelidir. İran bu konuyu yanlış anlıyor. Mevcut rejim, jeopolitik oyunun bir parçası olmak için aşırı derecede askeri güce güveniyor. Bu nedenle istikrarı bozan, kaos oluşturan kurallarla hareket ediyor diye konuştu. Reformlardan önce İran'ın Azerbaycan'ın yeteneklerini, ilişkilerini ve askeri potansiyelini kapsamlı bir şekilde değerlendirmesi gerektiğini aktaran Atabay, Karabağ Savaşı'nda askeri zafer gösteren Azerbaycan'a İran'ın cevap verecek gücü yok. İran ordusunun aktif bir füze sistemleri ve insansız hava aracı modeli var. Bu model iyi eğitimli Azerbaycan ve Türk ordusunu etkileyemez. Azerbaycan ve Türkiye'nin ortak gücü her türlü saldırıyı püskürtebilir. İran bunu anlamalı ve Azerbaycan'a yönelik politikasını yeniden gözden geçirmeli dedi. Diğer yandan Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov ile İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Amir Abdullahian telefon görüşmesi yaptı. Görüşmede, taraflar her iki ülkenin toprak bütünlüğüne ve egemenliğine saygı duyduklarını karşılıklı olarak ifade etti. Telefon görüşmesinde iki ülke arasında var olan memnuniyetsizlik ve yanlış anlaşılmalara ilişkin detaylı bir görüşme yapıldı. Yanlış anlamaların ortadan kaldırılması için müzakerelerin sürdürülmesinin önemi vurgulandı. Azerbaycan ile İran arasında mevcut projelerin hayata geçirilmesi konusunda anlaşmaya varıldığı ifade edildi.
Bayramov, Azerbaycan'ın kendi ulusal çıkarlarına dayalı bağımsız dış politikasına ve bölge ülkeleriyle ikili ilişkilerine saygı gösterilmesinin önemli olduğuna işaret etti. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian, İran ile Azerbaycan arasındaki sorun ve gerilimden düşman yarar sağlıyor, dedi. İran Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian ile Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'un telefon görüşmesi gerçekleştirdiği aktarıldı. Görüşmede son günlerde iki ülke arasında artan gerilim ve sorunlar ele alınırken, her iki ülkenin toprak bütünlüğüne ve egemenliğine saygı duyulması karşılıklı olarak ifade edildi. Abdullahian, iki ülke arasında karşılıklı temasların devam etmesi gerektiğini söyleyerek, İran ile Azerbaycan arasındaki sorun ve gerilimden düşman yarar sağlıyor, dedi. İki ülke arasındaki diplomasi ve diyaloğun devam ettirilmesi gerektiği belirtilen görüşmede, karşılıklı memnuniyetsizlik ve sorunlar detaylı bir şekilde ele alınırken, Tahran-Bakü arasında geliştirilen ortak projelerin tamamlanması kararlaştırıldı. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, Ceyhun Bayramov ile Abdullahian arasındaki telefon görüşmesini değerlendirerek, arayanın kim olduğu ortaya çıkmasa da girişimin İran'dan gelmiş olmasının daha muhtemel olduğunu belirtti. Tahran'ın Bakü'ye karşı bir baskı politikası izlemesine rağmen yeterli adımların atılmadığını gördüğünü ifade eden uzman, birincisi, Bakü'ye baskı yapmadığını, aksine komşuluk ilkesine bağlı olduğunu, ancak Azerbaycan İran'a karşı cephe aldığını göstermektir. İkincisi, Azerbaycan'daki İran ağına yönelik operasyonların durdurulmasını sağlamak. Müzakerelerin iki turlu olarak yürütülmesi en önemli noktalardan biri. İran Dışişleri Bakanlığı'nın verdiği bilgiye göre Dışişleri Bakanları 7 ve 8 Nisan tarihlerinde telefonla görüştü. 7 Nisan'da İbrahim Reisi Erdoğan'la telefonla görüştü, görünüşe göre Ankara Tahran'a Bakü ile ilgili kırmızı çizgilerini açıkladı. Aynı zamanda, Filistin meselesini Müslümanların hamisi imajı oluşturmak için kullanan İran, İslam İşbirliği Teşkilatı ile acil bir toplantı yapmak istiyor ve mevcut durumda bu girişimin herkes tarafından desteklenmesini istiyor. İran mevcut politikasından vazgeçecek mi? Tahran'ın bölgesel politikası bu beklentiyi zayıflatıyor. Taraflar daha önce, birkaç kez ilişkilerin normalleşmesi konusunda anlaşmaya varsa da İran politikasını terör aşamasına taşıdı. Tahran'daki mevcut rejimin, özellikle devrim muhafızlarının artan nüfuzunun arka planında Azerbaycan'a karşı izlediği siyasi çizgiyi devam ettireceğine dair beklentiler artıyor. Şu anda Azerbaycan'daki ağını etkisiz hale getirme sürecini durdurmak isteyen İran'ın daha sonraki bir aşamada isyan çıkarma planları başlatması da bir istisna değil dedi.
Diğer yandan Rus askeri uzman Igor Korotchenko, Azerbaycan'ın Rusya'nın güvenilir, öngörülebilir, kanıtlanmış bir ortağı ve müttefiki olduğunu, Ermenistan'ın ikiyüzlü ve fırsatçı bir ülke olduğunu belirtti. Azerbaycan'ın özel askeri harekatın başlamasından bir gün önce Rusya ile ittifak işbirliği beyannamesi imzalayarak, Batı yaptırımları altında Rusya ekonomisi için stratejik öneme sahip Kuzey-Güney Ulaşım Koridoru'nun kesintisiz işleyişini sağladığını vurgulayan Rus uzman, Ermenistan, ABD ve Avrupa Birliği'nin etkisi altına girdi. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin emriyle Putin'i tutuklamaya hazır olduğunu ilan etti. Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü ile işbirliği yapmayı reddetti ve Avrupa'da iki tatbikata katılma kararı aldı. Aynı zamanda, Rus medya alanındaki onlarca Ermeni lobici her gün aynı saatte Azerbaycan ve Türkiye'ye hakaret ediyor, sözde Karabağ ablukası ve uzun süredir acı çeken halkın ıstırabı hakkında yalan söylüyor ve örtbas ediyor dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 410. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rus ordusunun 4 füze, 40 hava ve 58 çok namlulu roket atar saldırısı gerçekleştirdiği belirtildi. Rusya'nın Liman, Bahmut, Avdiivka ve Marine istikametlerinde saldırılarını sürdürdüğü, Ukrayna savunma birliklerinin 50'den fazla saldırısını püskürttüğü kaydedildi. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını açıklayarak, Rus ordusunun 178.150 askerini kaybettiği, 3636 tank ve 7024 zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, 2740 topçu sistemi, 533 çok namlulu roket atar sistemi, 282 hava savunma sistemi, 307 uçak, 292 helikopter, 2312 insansız hava aracı, 911 seyir füzesi, 5602 adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi.